Herkese merhaba. Bagaj amortisörüm sağlam. Ancak şurası kırıldı. Şurası. Başı kırıldı. Şimdi bu amortisörü değiştirmek yerine o başındaki parça otomobil parçası satan yerlerde satılıyor. Bunu değiştiririm ve buraya masraf etmekten kurtulurum. Size bununla ilgili pratik bir çözüm sunuyorum. Şimdi nasıl değiştirdiğime gelin hep birlikte bakalım. Şuradaki metal mandalı ayırmam gerekiyor. Evet. Bu şekilde bunu buradan çıkarıyoruz. Bunu bir kertepen yardımıyla şöyle tutup çeviriyoruz. Bu buraya zaten vidalı. Gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Çok kolay. Bu şekilde. Şimdi size bahsettiğim parça da şu. Yeni olan. Gördünüz mü? Bu satılıyor arkadaşlar. Bunu alıp kırılan yere bu şekilde takıp yeniden kullanabilirsiniz.